Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün dünyada bir ilk olacak etkinliğe el attık. Şimdi mera satmaya başladık artık. Takipçilerimize özel mera satışları başlamışlar arkadaşlar. Yoğun istek var. Şimdi başlayacağız. Hadi arkadaşlar. Kardeşim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Biz kofana tutmak istiyoruz da.
Merhaba. iki yüz lira abi, ekip mi geldiniz?
Evet.
Tamam.
Ben de varım.
Hemen alayım abi. Abicim on beş numaraya geçebilirsiniz.
on beş. Tamam, teşekkürler.
Gel abi. Siz de mi ekip geldiniz?
Abi evet.
Abi ne, ne istiyorsunuz?
Baraküda buna gelin.
Baraküda abi. Abi sizinki on iki numara abi.
Tamam.
Rast gelsin.
Selam, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Oo Murat abi, aleykümselam abi. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Abi ne lazım?
Tral.
Olur abi. Abi on bir numara boş.
Tamam. Ne? Veriyoruz ücret ver.
Abi iki yüz lira da sen yabancı değilsin, sana yüz lira alayım. Rast gelsin abi.
Teşekkür ediyorum. Rast gelsin.
Eyvallah abi.
Merhaba Hakan kardeşim, ben Gazi'yim. Bana lüfer merası lazım ya.
Oo hoş geldin. Abi sen gazi olarak bedelini fazlasını ödedin. Sen bizim misafirimizsin. Senin hakkını biz ödeyemeyiz. Geç abi.
Eyvallah.
Abi abimiz bizim misafirimiz. Ağırlayın. Buyur kardeşim.
Abi mera neresi?
Mera mı neresi?
Evet.
Abi arkadaşa Mera'yı gösterin hemen.
Ne oluyor? Yapmayın. Yapmayın.
Abi dur dur abi. Adamın kafasına vurmayın.
<laughs>